Evinizde veya iş yerlerinizde güvenlik sistemlerini arttırmak istiyorsunuz. Bu videomda sizlere bütçe dostu bir ürünü tanıtmak istiyorum. Gelin beraber inceleyelim. Merhabalar, ben Murat AKGÜN. Bugün sizlere Xiaomi'nin Mijia Home Security üç yüz altmış kamerasını tanıtacağım. Dilerseniz kutu açılımına geçelim. Evet, gördüğünüz üzere yüz seksen derece açıyla dönebilen, ayrıca üç yüz altmış derece açıyla da kendi ekseninde dönebilen bir kameramız mevcut. Kutu içerisinden bir adet duvara ya da tavana asma aparatımız ve bir adet de uzun mesafeli bir adet micro U S B kablosu çıkmakta. Kısaca kameradan bahsedecek olursak, üç yüz altmış derece dönebilen bir yapıya sahip, bin seksen p H D video kaydedebilme özelliğine sahip, gece görüşü de yanında çok güzel bir özellik getiriyor. Micro U S B bir girişe sahip. Ayrıca hemen alt tarafında micro S D hafıza kartı takabileceğiniz bir bölümü de var. İster adaptörünüzle isterseniz de powerbank'le çalıştırabilirsiniz. Burada ben powerbank'imle çalıştıracağım. Evet, ilk açtığımda sarı bir ışık yanıyor. Bunu kullanmanız için ise Google Play'den ya da Apple Play Store'dan Mi Home uygulamasını indirip kurmanız gerekiyor. Evet, cihazımız hazır. Yeni cihaz ekle diyorum. Etkinleştir diyorum. Bluetooth eşleşmesini soruyor. Yakındaki cihazları arıyor şu an. Zaten hemen görüyor. Tıklıyorum. Başka bir yönlendiriciye bağlan diyorum. Kendi ağım üzerinde seçiyorum.
Waiting for connection.
Evet, normal yönlendiricinin şifresini giriyorum. Devam et diyorum. Buradaki Q R kodu cihazı okutmam gerekiyor. Yaklaşık bir on beş yirmi santim mesafeden bunu okutuyorum. Evet, cihaz bağlantı kurduğunu söyledi.
Connection to Wi-Fi completed. Pairing to account completed, device online.
Evet arkadaşlar, cihaz başarıyla kaydedildi. Burada herhangi bir oda seçmemizi istiyor. Bu Xiaomi'nin Mi Home uygulamasının ana özelliklerinden bir tanesi. Bunun için buraya Stüdyo diyorum. Sonraki aşamaya geçiyorum. Cihazımıza yeniden isim vermemizi soruyor.
Evet, gördüğünüz üzere şu anki mevcut kamera görüntüsü. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an gayet de net bir görüntü. Aynı zamanda üzerinde görüşme de sağlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz telsiz gibi. Şu an kurulum tamamlandı ve görüntüsü gayet de güzel. Evet, gördüğünüz üzere gece görüşü de gayet başarılı. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi'nin Mijia üç yüz altmış güvenlik kamerasını inceledik. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.